Biz 2006'dan beri, 2006 yılından beri arkanızdan siz yoktunuz, biz vardık. Bizim gitmediğimiz şehir, gitmediğimiz köy, gitmediğimiz kasaba kalmadı. Ama bak bugün de arkanızdaydık. Bugün de geldik. Siz de mücadele ettiniz, biz de mücadele ettik. Ama herkes, biz de, siz de kendinize bir çeki düzen verin. Sen Süper Lig'de oynadın, sen Süper Lig'de oynadın, sen Süper Lig'de oynadın. Bu takım bu değil. Biz bunun farkındayız. Ama herkes kendine bir çeki düzen versin. Biz taraftarız, siz sporcusunuz. Sporcu eşittir. Aranızda ayrılık vardır, gayrılık vardır, bizi bağlamaz. Ama şu sahaya çıktığınız zaman Malatya için, Malatya Spor için savaşacaksınız ki görüyoruz savaşıyorsunuz da. Herkes elinden gelenin bir tık daha fazlasını yapsın. Her seferinde elinizdeki maçı veriyorsunuz. Kırılmayın, mücadele edin, biz arkanızdayız. 10 gün sonra Bandırma'ya gideceksiniz, biz yine geleceğiz. Bu sesimiz yine kısılacak. Ama siz de kendinize bir bakın. Bir aynada taşıdığınız formanın ağırlığına bakın. Köy takımı değil bu. Malatya Spor'da top oynuyorsunuz. Abi iki tane şampiyonluk yaşadın. Hangi maça gittin arkanda biz yoktuk? Müdürüm sen 15 senedir bu kulüptesin. Böyle olmaz arkadaşlar. Kendinize bir çeki düzen verin. Sıkıntılarınızı aranızda halledin. Bizi üzmenize hakkınız yok. Anlaştık mı?
Tamam hadi.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi hayırlı olsun.